E, bu video eğitim amaçlıdır. Everyday Crypto nokta net web sitesinin e, Türkçe Telegram kanalı Everyday Crypto için hazırlanmış bir eğitim amaçlı videodur. Burada anlatılacak indikatörleri, buradan e, şu ücretsiz e, kripto botlarını veya e, kullandığımız indikatörleri veya izleme sitelerini Everyday Crypto nokta net'e girip Education menüsü altından görebilirsiniz. Türkçe Telegram kanalı için bu analizdir. O P'un analizine şöyle bir bakarsak, e, O P e, aylıkta baktığımız zaman geçen ay e, Binance'a bakıyoruz. Binance'a girmiş. Geçen ay e, e, girdiği seviyeye kadar düşmüş bu ay. Tekrardan geçen ayki seviyesine yaklaşıyor. Yeni bir coin olduğu için şurada Trend Lines for R S I veya Cluster Algorithm iki Clone'da herhangi bir veri yok. Haftalıkta baktığımızda yine herhangi bir veri yok. Sadece Cluster Algorithm'de haftalıkta yeşile dönmüş. Şu eğer hacme e, E M A eklersek Moving Average, e, bu da çıkmıyor haftalıkta şu an için. E, hacimlerde bayağı yüklü bir alım yapılmış. Özellikle geçen hafta şurada yüksek bir hacim girmiş. Günlükte baktığımız zaman e, günlükte Fibonacci seviyeleri bunlar. Günlükte şurada Trend Lines R S I e, da e, şöyle bir desteğimiz var. Çok aşağılarda kalmış bu destek yalnız. E, Cluster Algorithm iki Clone tepede fakat şu an yeşil. Şurada F I B seviyesi bir sekiz yüz on altıdan e, geri dönüş yapmış durumda. Şu an günlükte ve günlük Bollinger'in de tepesinde. Şurada hacimli bugün satış var. Ama şu hacimlere göre az bir satış. dört saatlikte baktığımız zaman dört saatlikte burayı kıramamış. Şu aslında dört saatlikte şurada şöyle tersine retest dersek burayı bir sekiz yüz on altı direncinin altına gelmiş. Bunun retestini de yukarı kıramadığı için, aşağıda kaldığı için aslında başarısız olmuş yukarı kırmanın retesti. Şurada e, saatlik doksan olduğunda R S I yavaş yavaş tam yeşilden kırmızıya dönmüş cluster algoritmde e, yavaş yavaş e, aşağı yönlü kırmış. Bir saatlikte bakacak eğer olursak eğer, bu arada Binance bunu e, devamlı pumpladığı için şu an e, çok sağlıklı değil. Bunda eğer bir kaldıraçlı işlem açıldıysa bunu şey yapmak lazım, takipte olmak gerek. Cluster algoritm şurada saatlikte e, sabah beşte e, bir yakmış. Ondan sonra da zaten şu an henüz kendini toparlayabilmiş değil. Saatlikte Trend Lines'a bakarsak şöyle bir R S I, bu tabi saatlik bu. Saatlik çok basit bir şekilde yukarı veya aşağı kırılabilir. Direnci var. Şurada bir saatlik desteği var. Onun dışında çok uzatmadan e, On Balance Volume Oscillator ve Harshi'ye bakarsak eğer bu web sitesindeki e, şu e, Trendlines R S I az önceki şuydu. Cluster algoritmi sekizinci idi. O B V S C şu ikinci sıradaki. E, Harshi de şu e, şeye yazarken şöyle çıkıyor. Nerede o? Ha, Heikin Ashi R S Oscillator beşincisi. Şimdi dönersek saatlikte e, bir kere bu On Balance Volume Oscillator'da burada görüldüğü üzere tepeye geldiği zaman Bollinger Bandı ile birleşmiş, sarardığı zaman geri çekilme olabiliyor. Tabii bu saatlik, bu büyük, şöyle büyük zaman dilimlerinde bakarsak eğer, mesela şurada daily bir günlük görüldüğü üzere buraya gelmiş, sararmış tepede. Harshi'deki şunlar Heikin Ashi mumları, bu mumlara göre biraz farklı yanıyor. E, Stoch R S şu ikisi mavi ile turuncu, sarı normal R S. E, bu tepedeyken Stoch R S burada görüldüğü üzere, bu da sarı iken geri çekilme olmuş her zaman. Saatlikte ortada her ikisi, e, Harshi aşağı doğru Stoch R S iniyor. Harshi mumları kırmızı yakıyor. Bunlar yeşil yaksa bile bunun ortalaması farklı alıyor. Görüldüğü üzere Harshi'nin Heikin Ashi mumları e, kırmızı yanıyor. E, M A C D aşağı kırmış durumda. dört saatlikte baktığımız zaman O P A, e, burada da dört saatlikte daha belli olmuş şey. Tam tepedeymiş, kırmızı yakmış Heikin Ashi mumu da. Stoch R S da R S da normal tepedeymiş. E, O B ve O S C de tam sararmış tepede. Buradan bir aşağı kırmış. Sonra tekrardan e, Binance pumplayınca yukarı çıkmış. Ama buradan artık yavaş yavaş şu kırmızı bölgeye geçmeye başlamış dört saatlikte. Günlükte hala tepede ama şuradan aşağı kırmış. Yani şuralardayken e, diğerleriyle birleştirip bu da tepede bir short denenebilir. Haftalıkta henüz bir veri yok çünkü e, çok yeni bir geçen ay giren coin. Bir de şuradan şeylerine bakalım. Fulya'nın isteği üzerine e, bir iki tane daha şeye bakalım. E, O P. Nerede O P? E, yukarıya alalım şunu. Şimdi bir saatlikte e, B C K Levels bu kendisi ekliyor. Bir şey yok direnç destek. dört saatlikte de B C K Levels'ta yok yine. dört saatlikte şu H M A Kalman Trend Trendlines indikatörler de var sitede. Şurada sat vermiş dört saatlikte. Bunun bir saatliği çok güvenilir olmuyor ama diğerleriyle birleştirince şu dört saatlikte güvenilir oluyor. Günlükte daha bu sat vermemiştir büyük ihtimalle. Şurada al vermiş. Yeşil böyle kalmış. Ee, Şu T D S E C var. Bu da sitede var. Buna günlükte bakarsak şu direnci şuradakini kırmış. Şu S R Channel'ın e, günlük oluşturduğu otomatik direncinden dönmüş. Bu web sitesinde yok. Bunun adı S R Channel yazınca şu Support Resistance Channels otomatik şey yapıyor bu dirençleri, destekleri. Şu Lonesome the Blue'nun indikatörü eğer eklerseniz bunların hepsinden yardım alınabilir. dört saatlikte bakalım birazcık daha sağlıklı bir şekilde. dört saatlikte görüldüğü üzere şu şeylerden aşağı iniyor. Telegram kanalına da bunun destek dirençlerini e, göndeririz. Ha, şimdi pardon, bu U M F'ymiş. O P'a bakalım. O P. Ha, O P'ta daha dört saatlikte bir şey yok. Günlükte şu kırmızı direnci bayağı bir kırmış yukarıya. Son olarak da şuna bakalım. Bu Ganfanlara bakalım. B C K Levels'tan yardım alıp O P'ta. O P şu an burada bu yeni bir coin olduğu için günlükte bir Ganfan yok. dört saatlikte bakalım. dört saatlikte şurada tepe oluşturmuş. Şu Ganfan'da şuradan bakın. Şuradan gelen de destek almış. Şu da direnç. Abi Ganfan nedir bilmiyorsanız YouTube'dan basit bir şekilde kanalizde falan izleyebilirsiniz. Şöyle yaklaştırırsak da yine şöyle bir desteği var. bir saatlikteyiz şu an Ganfan'da. Şurada da bir direnç var. Yani şurada bir üçgen oluşmuş. Kırılım olabilir. Şu Elliott Wave şeyine bakarsak eğer bir de şu bunun videosu da YouTube kanalımda var. Nasıl kullanıldı. Ee, O P'a gelelim. dört saatlikte şu Elliott Wave, bunu anlatmıştık. Büyük ana dalga mavi olarak görünüyordu. beşi yakmış. A B C'leri şöyle bunlardan birinde tahmin ediyor. bir saatlikte bakalım. bir saatlikte de şurada beşi büyük ana dalga yakmış. Şuraya A demiş, B demiş. Buradan da C'ye inebilir diyor. O P'ta durum bu. Anlamadığınız yer varsa kanalda yazarsınız. Bir de unutmuşuz. Son olarak şu CoinGlass'taki long short oranlarını şuraya O P yazıp bakarsak eğer beş dakikalıkta e, Binance'da şu an şeydeler. E, short daha fazla ama genel bakıldığında bütün e, kaldıraç işlemi olan piyasalarda şu Bitget'te long'dalar bir. O yüzden hepsinin toplamında yüzde elliyi biraz geçip beş dakikalıkta long'dalar. bir saatlikte bakalım. bir saatlikte de hepsi geneli e, toplamı çok az bir farkla long daha fazla baskın durumda. Quantify Crypto'dan e, şu Tools, e, Technical Scores'tan Open e, şeyine bakarsak eğer Skoruna. Bu skor yani bu puan e, yirmi altı ise ayı, yirminin altındaysa bir ayı eğilimi var. yetmiş üstüyse bir boğa eğilimi var diyor. doksan üstü olursa da artık büyük dirençleri kırabiliyorlar. seksen yedi şu an için iyi. E, Cryptometer nokta i o'da Binance'dakine, diğer borsalara da bakabilirsiniz. Binance'da O P B T C çiftinde e, bir saatlikte ve günlükte satış daha fazla. Ama şu an otuz dakikalıkta ve alt şeylerde bir alımlar geliyor B T C'de. Yani burada bir daha pomplama ihtimalleri yok değil. Binance'ın spotunda bakarsak eğer yine aynı şekilde şu son otuz dakikadan beri alımlar artmış. E, Futures'ta yani Binance vadeli de bakarsak e, e, yine otuz dakikadan itibaren e, longlar artmış. E, şeyde yüzde kırk dokuzda bir saatlik günlük dün pumplandığı için yukarıda.